Kentte yılbaşı heyecanı yaşanıyor dedik. Tabii diğer taraftan denetimler de sıkı bir şekilde devam ediyor. En son 400 personelin katılımıyla Eskişehir'de geniş çaplı bir trafik ve asayiş uygulaması gerçekleştirildi. Pek çok sayıda işletmenin ve eğlence mekanının denetlendiği çalışmalarda 1328 şahıs sorgulanırken 95 araçta durdurularak gerekli kontroller yapıldı efendim. Yapılan bu çalışmalarda kurallara uymayan trafik ve işletmelere, araç ve işletmelere toplamda 413.133 TL idari para cezası kesildi.
Eskişehir Emniyet Müdürlüğü koordinesinde yılbaşı öncesi halkın huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla kent genelinde huzur ve güven uygulaması gerçekleştirildi. 27 Aralık Cumartesi günü 21 ve 23 saatleri arasında yapılan denetimlere emniyet güçlerinin yanı sıra ilgili kamu kurumlarından uzman personel de destek verdi. Eskişehir'in en hareketli noktalarında eş zamanlı olarak başlatılan denetimlere 350 emniyet mensubuyla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Eskişehir Defterdarlığı, Tepebaşı İlçe Sağlık Müdürlüğü, Tepebaşı Zabıta Müdürlüğü, Sosyal Güvenlik Kurumu ve İl Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü personeli katıldı. Toplam 400 kamu görevlisinin yer aldığı uygulama, Vural Sokak, İsmet İnönü Caddesi, Fabrikalar Caddesi ve Kasaba Modern gibi işletmelerin yoğun olduğu bölgelerle Haller Gençlik Merkezi, Ulus Anıtı ve Köprübaşı mevkilerinde yoğunlaştı. Yaya ve sabit noktalarda gerçekleştirilen kontrollerde toplam 1328 şahsın genel bilgi toplama sorgulaması yapıldı. Denetimler neticesinde 2 yoklama kaçağı tespit edilirken, yapılan üst aramalarında 11 adet yasaklı hap ve 1 adet ruhsatsız tabanca ele geçirilerek ilgili şahıslar hakkında yasal işlem başlatıldı. Uygulama kapsamında denetlenen 85 umuma açık eğlence ve istirahat yerinde yapılan kontrollerde, canlı müzik izin belgesi bulunmadan yayın yaptığı tespit edilen bir işletmeye, İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü tarafından 334.000 TL, adisyon düzenlemediği belirlenen 4 işletmeye ise Eskişehir Defterdarlığı görevlilerince toplam 58.400 TL idari para cezası uygulandı. Ayrıca İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından tarım işletme kayıt belgesi bulunmayan 2 işletmeye eksikliklerini gidermesi için 7 gün süre tanınırken, mesul müdürü bulunmayan ve canlı müzik izin belgesi eksik olan işletmeler hakkında yasal işlem başlatılarak tutanak tanzim edildi. Uygulamanın trafik ayağındaysa ekipler 95 aracı durdurarak kontrol etti. Yapılan kontrollerde trafik kurallarını ihlal ettiği belirlenen 7 araç sürücüsüne toplam 20.733 TL para cezası uygulandı.